Merhaba, bugün Ankara Gölbaşı'ndayız. Ee, buraya bir motorlu çatı merdiveni taktık. Tavanda gördüğünüz yetmişe yüz ölçüsü. Pervazlı ürün. Metal çerçeve pervazlı. Kapağı on altı milim. Sunta. Tavan rengine boyanabiliyor bu tavan boyasıyla. Açalım. Merdivenimiz kumandalı. Bu şekilde kumandası var. Bununla açıyoruz. Herhangi bir duvar düğmesiyle değil, yani kumandayla açıyoruz. Şöyle devamlı basarak açıyoruz bunu. Merdivenimiz bu şekilde açılıyor. Merdiven açıldıkça teleskop kolumuz uzuyor gördüğünüz gibi. iki metre boyunda açıldı aşağı yukarı. Ee, sağ tarafında tutunma kolu var. İsteğe göre sol tarafına da olabiliyor. İlave ücret olarak. Basamaklarımız alüminyum pik döküm. Tamamen segment sistemiyle yapılmış. Sağlam döküm malzeme. Üzerinde tırtıkları var. Ayak kaymaması için. Normal bir sac değil yani, bu döküm malzeme. Piyasadaki ucuz merdivenlerden değil maalesef. Ee, yukarıda iki tane kolumuz var tekrar tutmak için. Gördüğünüz gibi. Yeri çizmemesi için, gerçi burası seramik plastik ayakları var. Ürünümüz e, kasası tamamen çelik, saç. Ürünümüz bu şekilde. Kapatalım. Diğer tuşla kapatıyoruz. Kolu görüyorsunuz. Kapandıkça kısalıyor. Kapağımız on altı milim dediğim gibi. Bu şekilde kapanıyor. Elektrikler kesildiğinde de böyle bir kolumuz var. Çengeli olan bir kolumuz var. Şurada bir teli var. O teli çektiğimiz zaman merdiven elektrik kesildiğinde de manuel açılabiliyor. Bu alttan da açılabiliyor. Üst kattayken de açılabiliyor. Teşekkürler.